Mobilyaplan programı ile oluşturulan G-kodları nasıl inceleyebileceğiz? Bunun için biz ücretsiz olan NC Viewer programını kullanıyoruz. Bu program online olarak çalışıyor ve her yerde çalışabiliyor. Mobilyaplan programı iki tip zip dosyası indiriyor. Bir tanesi ön yüz, diğeri arka yüz. Bunlar tabakanın ön yüzleri ve arka yüzleri. Dosyayı zip'i açtıktan sonra bu programda açıyoruz ve işlemleri görebiliyoruz. Programın güzel tarafı alttaki scroll'u kaydırarak nerede ne işlem yaptığı, hangi koordinatları kullandığını görebiliriz. Özellikle bıçağı kullanıp kullanmadığımızı, bıçak boşluğunun doğru olup olmadığını veya hangi takımı kullanıldığı gibi işlemleri burada görmek çok mümkün. Bu bizim programımıza dahil olmamasına rağmen programın özelliklerini kullanma açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor. Özellikle delik deliniyor mu, delinmiyor mu, bağlantılar doğru mu değil mi, İşte kanal yerler açılıyor mu, açılmıyor mu gibi şeyleri kontrol edebiliriz. Zaten biz G kodları da açıklamalı veriyoruz. Burada her bir deliğin olduğunu veya kanalın nerede olduğunu veya linko veya başka malzemelerin hangi işlemlerin yapıldığı G kodlarda açıklama satırlarında sürekli olarak belirtiliyor. Bunun amaçlarından bir tanesi istemediğimiz kodu silebilmek veya hatanın nerede olduğunu bulabilmek veya makineyle ilgili yanlış olan şeyleri tespit etmek gibi olabilir. Biz G kodlarımızda sürekli olarak açıklama satırlarını kullanıyoruz ve bunu geliştiriyoruz. Eğer arka işlem varsa, yani delik ve benzeri bir şey varsa tabakanın arkasında, önce tabakanın arkası işlenecek, sonra tabakanın önüne geçilecek. Bununla ilgili detaylı bilgiler anlatılmaya devam edilecek. Bu bir açıklama olarak verildi. Kolay gelsin.